Türkiye'nin imparatoriçesi, pavyonlardan zirveye tırmanmış, tahtını kimseye kaptırmamış, her sözü olay yaratan bir figür. Ama o ihtişamlı, güçlü maskenin ardında parçalanmış bir aile, babasının şiddeti ve kardeşlerinin suç batağıyla dolu, kimsenin bilmediği bir vefa mücadelesi yatıyor. Kadırga'daki evden kaçışından, kardeşinin hayatını kurtarmak için harcadığı servete, 7 evliliğinden anne şefkatine. Bütün bu çelişkilerin toplamı, Seda Sayan'ın o çok konuşulan hayat hikayesidir. Seda Sayan, gerçek adıyla Aysel Gürsaçer, 30 Aralık 1962 yılında İstanbul'un yoksul semtlerinden Eyüp Kadırga'da dünyaya geldi. Ailesi toplamda 6 kardeşten oluşuyordu. Aysel'in hayatını derinden etkileyen en büyük travma, alkolik ve dayakçı olduğu basına yansıyan babası Fahrettin Gürsaçer'di. Sık sık içki içen baba, sadece eşine değil, çocuklarına da sistematik şiddet uygulayarak evi bir korku yuvasına çeviriyordu. Aile, Eyüp sırtlarında, fakirlik içinde, birkaç ailenin avluyu ortak kullandığı gecekondularda yaşadı. Maddi zorluklar ve aile içi şiddet nedeniyle bunalan Aysel, genç yaşta çareyi Kadırga'daki evden kaçmakta buldu. Bu radikal adım, onun hayatta kalma ve kendini kurtarma çabasının ilk ve en önemli kanıtıydı. Aysel, İstanbul'daki küçük gazinolarda ve pavyonlarda şarkıcılık yaparak hayatını kazanırken, o dönemin ünlü ses sanatçısı ve müzik yapımcısı Tuğrul Şan'ın dikkatini çekti. Tuğrul Şan, sahne potansiyelini gördüğü Aysel Gürsaçer'e daha akılda kalıcı olması için Seda Sayan ismini kullanmasını önerdi. Aysel bu yeni ismi benimseyerek eski hayatından kopuşunu simgeleştirdi. Seda Sayan'ın şöhret ve serveti, ailesinin yaşadığı dramı bitirmeye yetmedi. Kardeşlerinin zorlu yaşamları onun omuzlarına ağır bir yük bindirdi.
Kardeşleri Şahin ve Sedat Gürsaçer'in isimleri sürekli olarak adli olaylara karıştı. Şahin Gürsaçer, uyuşturucu bağımlılığının yanı sıra gasp, tehdit, yaralama ve çete ilişkileri gibi suçlardan dolayı defalarca cezaevine girdi. Seda Sayan, babalarından gördükleri şiddetin ve yoksulluğun Şahin'i bu hale getirdiğini düşünüyordu. Kardeşlerinden Işıl Gürsaçer'in de yine madde bağımlılığı ile mücadele ettiği ve bu süreçte hapis yattığı basında geniş yer buldu. 1999 yılında kardeşler arasında trajik bir olay yaşandı. Şahin kardeşinden tehditle para isterken aralarında çıkan kavgada Sedat abisi Şahin'i tabancayla başından ağır yaraladı ve bu yüzden cezaevine girdi. Seda Sayan bütün bu olaylar sırasında büyük bir vefa örneği sergiledi. Yaralanan abisi Şahin'in hastane masraflarını, tedavi süreçlerini ve uyuşturucu rehabilitasyonlarını üstlendi. Aynı zamanda cezaevine giren kardeşlerine sürekli maddi destek sağladı. Onun kazandığı milyonlar ailenin parçalanmışlığını düzeltmek ve kardeşlerini kurtarmak için harcandı. Seda Sayan'ın hayatı, kalıcı bir yuva kurma arayışının ve duygusal çalkantıların bir yansıması olan 7 evliliğe sahne oldu. 1990 yılında evlendiği Sinan Engin'den olan oğlu Oğulcan Engin, Seda Sayan'ın hayatındaki tek istikrarlı sevgi ve en büyük dayanak noktasıdır. Oğlu onun için daima öncelik olmuştur. Rıdvan Kılıç, Gökhan Şükür, Tamer Karadağlı, Nihat Doğan, Onur Şan ve son olarak kendisinden yaşça küçük Çağlar Ökten ile yaptığı evlilikler medyada sürekli gündem oldu. Her bir ilişki onun hayatındaki duygusal boşluğu doldurma ve kalıcı huzuru bulma çabasının bir göstergesiydi.
90'lı yılların sonlarından itibaren Seda Sayan, şarkıcılıktan televizyon sunuculuğuna geçerek kariyerinde zirve yaptı. Yaptığı magazin ve evlilik programları onun sert, dobra ve sözünü esirgemeyen imajını pekiştirdi. Bu programlar eleştirilere rağmen reyting rekorları kırdı. Ekranlardaki sert imajının aksine Seda Sayan yoksulluktan geldiği için bu durumu unutmayan biriydi. Ailesine yaptığı harcamaların yanı sıra genç yeteneklere, yaşlılara ve maddi sıkıntı çeken hayranlarına sessiz sedasız büyük yardımlar yaptığı biliniyordu. Seda Sayan'ın hikayesi, yoksulluk, şiddet ve aile trajedilerinin içinden çıkan, hırsını kalkan yapan, ancak arka planda kardeşlerinin yükünü ve vicdanının sesini dinleyen bir kadının dramıdır. O, televizyonda ne kadar güçlü görünse de, ailesi için verdiği her mücadele ve duygusal çalkantıları, onun bu şöhretin gölgesinde ne kadar kırılgan ve yorgun olduğunu gösterdi. Seda Sayan, Türkiye'nin en çok konuşulan, en skandal dolu ve aynı zamanda en vefalı mücadele ikonlarından biri olarak tarihe geçecektir.